Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BENLE yarım saat videosu çekiyoruz. Bu arada tırnaklarımı merak ediyorsanız önceki videomu izlemeyi unutmayın. Şimdi benim üstüm... <laughs> Orayı görmeyin. Orayı görmeyin. Orayı görmeyin. <laughs> Ben böyle yapayım. Şimdi benim üstüme böyle bir sweatshirt. Altımda da böyle bir tayt. Altımda da böyle güzel sevdiğim çoraplarım var. Şimdi ben ev üstüme döneceğim. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Geldim. Üstümü değiştirdim. Altıma bu polarımı giydim. Altında. Ay! Üstüme de böyle bir gecelik giydim. Şimdi bu rastgele çıkardığım giysilerimizin yerine asacağız. Asacağız ne be? Koyacağız. Şimdi ben bu sırada biraz müzik dinleyeceğim. Tabii o sırada sanırım siz dinleyemeyeceksiniz. Ben bu giysileri asıp geliyorum. Geldim. Şimdi yarın giyeceğim giysileri seçelim. Hadi gelin. Oy. <laughs> Düşeceğim. Şimdi dolabımın kapağını açtım. Neyse, devam ediyoruz. Şimdi dolabımın kapağını açtım arkadaşlar. Ben almıştım taytımı. Böyle bir tayt giyiyorum. <laughs> Üstüne de bu olmaz, bu olmaz. Bu olur. Tamam. Buldum. Neyse kaldıracağız. Üstüne de böyle bir kazak. Böyle bir kazak giyeceğiz. Evet, şimdi kapaklar size kapanıyor. Evet arkadaşlar. Aslında şu an yaklaşık olarak bir saat geçti. Ama tabii siz bunu farkına varamadınız. Çünkü ben videoyu durdurmuşum. O kadar çektiğim şey boşa gitti. Dişimi fırçaladım. Ben size yaptığım şeyleri söyleyeyim. Biraz bir saat dizi izledim. Bir saat yemek yiyeyim.
Yani biraz dizi izledim. Biraz yemek yedim. Sonra dişimi fırçaladım. Ve elimi yüzümü yıkadım. Ama tabii ben videoyu unuttuğum için, kapalı unuttuğum için video öyle kalmış ve benim de haberim yok. Ben de geçtim köşeye ve size her şeyi anlatmak istedim. Arkadaşlar o zaman artık ben şimdi videomu kapatıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Farkındayım biraz kısa oldu. Ama elimden gelen bir şey yok. Video bir saat olmuştu ama şu an sadece 3,5 dakika. Yani ama olsun, sizlere tam yarın giyeceğim şeyleri göstereyim madem tam olarak. Hazır burada duruyorlarken sizlere göstereyim. Belirgin bir şekilde. Dolabın kapakları kapalı değilmiş. Hop, bir saniye arkadaşlar. Burayı böyle kilitlememiz lazım. Yoksa gece cırcır sesinden uyuyamayacaklar. Evet, devam ediyoruz. Burayı görmezden gelin. Burayı da. Yarın böyle bir kazak giyeceğim arkadaşlar. Yarın böyle bir kazak giyeceğim. Altına da böyle bir tight giyeceğim. Böyle. Evet arkadaşlar, böyleydi. Şimdi yaptığımız şeyleri bir daha yapmak bence mantıksız olur. O yüzden normal günlük hayatımda yaptığım şeyleri yapacağım. Gece uyumadan önce. Sabah. Bu önceki videomu izleyenler bunu bilirler zaten. Göstermiştim önceki videomda. Bundan biraz sıkacağım. Bebek kolonyası sonuçta. Sıkın gitsin. Oh. Oh. Oh, mis gibi kokuyor. Oh, üstüme de geldi. Hafif elimi şöyle saçıma da bırakıyorum. Saçıma da gelsin biraz kolonya. Evet böyle, bu arada giysime de kolonya sıkacağım. Neden? Çünkü şimdi sıkacağım. Yarına kadar kokusu biraz gitmiş olur diye düşünüyorum. Çok sıkmadan şöyle hop. Biraz bunu böyle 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 yalnız. Böyle değil, böyle. Bunu da belli bir bölgeleri var. <laughs> Benim sevmediğim oralarına sıkacağım. Güzel kokmasını istediğim bölgelere. Hop şöyle bir boydan.
Hoppa. Evet arkadaşlar, bu arada size bir kolonyayı öneririm. Bu Dali'nin bu kolonyasını almayı unutmayın. Gerçekten çok güzel kokuyor. Gayet de memnun kalırsınız. Ben bu kolonyayı 7 liraya almıştım. Ama şu anda 11 liraya satıyorlar. Ama bence alın. Çünkü gerçekten çok güzel. Ve ben bunu alalı yazın başında almıştım. Düşünün, şu an kış ayındayız. Ve yani şu an sadece burada. Evet. Böyle. Şimdi buraya da bunu böyle, bunu da böyle, biraz böyle böyle bir silkeliyorum. Zaten aynadan şöyle hop. Buradan görmeseniz bile aynadan göreceksiniz. <laughs> Hop, bunu da güzelce katlıyorum. Ve buraya koyuyorum. Evet arkadaşlar, şimdi artık yapacak bir şeyim kalmadı. O zaman ne diyorum? Sizleri çok seviyorum diyorum arkadaşlar. Ve bir saniye. Beynim yandı benim. Aa, beynim yandı. Aa, aa, aa. Arkadaşlar bugün ben bir ayları karıştırdım. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum. Arkadaşlar bugün salı günü 31 Kasım'ın akşam vakti. Gece vakti yani. Ben yanlış şey yapmışım sanırım. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada bu video stok video arkadaşlar. Yani stok video yaptım. Yani şimdi aslında bugün benim videoyu çektiğim gün pazartesi günü 30 Kasım. İki video bugün gelecek. Yani bugün şu an bir video yükleniyor kanalıma. Ama ben stok video yapmaya karar verdim. 3 tane. Şimdi o birincisiydi. Bu ikincisi. Bir tane daha video çekeceğim şimdi bugün. Ama o yüzden gece çekiyorum. Yani şu an gece. O yüzden akşam vakti atıyorum zaten videoyu. Yani böyle karışıklık olmasın. Aslında ben size gösterdiğim bu giysileri yarın giyeceğim. Ama ben şu an stok video yaptığım için siz bunları ben yarın giymişim. Üstümü falan giymişim. Ertesi gün yani 32 Kasım için bunları hazırlıyormuşum gibi anlayacaksınız. Ama öyle değil, haberiniz olsun. Ben bunları yarın giyeceğim. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Kendinize çok güzel bakın. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz.